Gel hadi. Ortaya geç. Ortaya. Oradan böyle çek çek çek.
Basın emekçileri, sevgili Burdurlular. İlimize gelecek olan millisi sadece ismen kalmış Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer'i ağırlayacağız. Hepinizin basından ve kamuoyundan takip ettiği üzere Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak hem okulların açıldığı hafta hem de Öğretmenler Günü öncesinde okullarımızı ziyaret ederek öğretmenlerimiz ile bir araya geldik. Ziyaretlerimiz kapsamında okullarımızın hem fiziki şartları hakkında incelemelerde bulunduk hem de yeni eğitim sisteminin getirdiği çelişki ve yıkımları yerinde tespit ettik. Bir konuda net olarak ifade edebiliriz ki ne okullarımızın fiziki şartları eğitim ve öğretime hazır, ne de öğrenci ve öğretmenlerimiz yeni eğitim sistemine hazır. Daha ana kuzusu çocuklarımız oyun yaşlarında okullara gönderilerek ne yaptıklarından habersiz eğitim almaktadırlar. Velilerimiz çocuklarıyla okula gitmekte, onlarla beraber okuldan dönmektedirler. Öğretmenlerimiz eğitim vermekten ziyade çocuklarımızı motive etmeye çalışmaktadırlar. Bir hükümet düşünün ki üç seçim dönemidir iktidar. Bir hükümet düşünün ki her iktidar olduğu dönemde Milli Eğitim Bakanlığı'na başka başka bakanlar atamış. Bir hükümet düşünün ki aynı partiye mensup üç bakan da birbirinden şikayetçi. Dünyanın hiçbir ülkesinde eğitim anlayışı birkaç yıllık tasarlanamaz. Hiçbir bakan bir öncekinden daha farklı düşünerek dört yıl gibi kısa bir zamanda köklü değişiklik gerçekleştirmez. Her alanda olduğu gibi eğitim alanında da sıfır çeken hükümetin, derslerinden ülkemiz kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü çıkartan hükümetin, laik eğitim anlayışından uzaklaşarak dini ve kindar eğitime yönelen hükümetin yurt genelinde ve ilimizde gerçekleştirdiği tahribatı ve sorunları sizlerin takdirine bırakıyoruz. İlimizdeki eğitim sorunlarını Sayın Bakan'ın ziyareti öncesi kamuoyuyla paylaşıyoruz. dört artı dört artı dört eğitim sistemine geçilmesiyle il genelinde seksen bir sınıf öğretmeni norm kadro fazlası durumuna düşmüştür. Sınıf öğretmenleri alan değişikliği yapmak zorunda bırakılmıştır. İlköğretim okulları ilkokul ve ortaokul olarak ayrılırken öğretmenlerin ve öğrencilerin durumları gözetilmemiştir. Birçok öğretmen daha önce okuttukları sınıfları bırakmak zorunda kalmış, öğrenciler öğretmenlerinden ayrılmıştır. Oysa kademeli geçişle yaşanan bu sıkıntıların önüne geçilebilirdi.
Norm kadro planlaması yapılmadığından orta öğretim kurumlarında bazı branşlarda öğretmen açığı ortaya çıkmış ve bu branşlarda ücretli öğretmen görevlendirmesi yapılmıştır. Örnek olarak Anadolu Lisesi ve Anadolu Öğretmen Lisesi gibi liseleri gösterebiliriz. Norm fazlası sınıf öğretmenlerinin birinci aşama ataması on dokuz on bir iki bin on iki tarihinde yapılmasına rağmen kararnameler hazırlanarak ataması yapılan öğretmenlerin yeni görev yerlerinde göreve başlaması sağlanamamıştır. Bu durumdaki birçok öğretmen ek ders ücretini alamamaktadır. Yukarıda ifade ettiğim bu sorunları öğrencilerimize de olumsuz yönde etkileyecek, öğrencilerin dönem ortasında öğretmenleri değişecektir. Oysa norm kadro düzenlemeleri en geç Eylül ayı içerisine kadar tamamlanmalıydı. Böylece hem öğretmenlerin hem de öğrencilerin mağdur olmasının önüne geçilmiş olacaktı. Güzel sanatlar, spor ve fen liseleri yatılı okullardır. Ancak bu okullar pansiyonu olmadan eğitim ve öğretim dönemine başladı. Bu okullarda eğitim gören öğrenciler farklı yerlerde ve pansiyonlarda konaklamaktadır. Örneğin Fen Lisesi'nde eğitim gören öğrencilerimiz Sosyal Bilimler Lisesi pansiyonunda, Güzel Sanatlar ve Spor Lisesi öğrencilerinin bir kısmı Anadolu Öğretmen Lisesi pansiyonunda, bir kısmı da öğretmen evinde barınmak zorunda bırakılmışlardır. Alo yüz kırk yedi hattının açılmasıyla öğretmenlerimiz itibarsızlaştırılmakta, öğretmenlerimize gereksiz yere soruşturmalar açılmakta ve gereksiz yere tedirgin edilmektedirler. İlk ve orta öğretim kurumlarına yeteri kadar ödenek gönderilmemekte, öğretmenler ile veliler karşı karşıya getirilmektedir. iki bin on iki yılında yapılan değişiklikle taşımalı eğitim bütün kademelerde uygulanması eğitim kalitesini düşürmüştür. dört artı dört artı dört eğitim sistemine geçilmesiyle beraber birleştirilmiş sınıfların oluşturulması hem öğrenci hem de öğretmen açısından sıkıntılara yol açmıştır. Ayrıca bu düzenlemede düşündürücüdür. İlimize bağlı Ağlasun, Yeşilova ve Çavdır ilçelerinde öğretmen evleri kapatılmıştır. Bu kabul edilemez bir durumdur. Öğretmen evleri kar güdülerek işletme mantığında düşünülmemelidir. Bir diğer konu da ilimizin köklü okullarından Mehmetçik İlköğretim Okulu'nun isminin değiştirilmesi. Hepinizin bilgisi üzere Hüsnü Bayar İlköğretim Okulu İmam Hatip'e dönüştürülmüş ve dönüşüme tepki koyan hayırsever iş adamının ailesi bu okuldan isminin kaldırılmasını talep etmiştir. Netice itibariyle onlarca okulun bulunduğu ilimizde Hüsnü Bayar ismi Mehmetçik Okulu'nun ismiyle değiştirilmiştir. Arka arkaya yaptığımız açıklamalara rağmen, bulunduğumuz her türlü girişimlere rağmen ne valiliğimiz ne de Milli Eğitim Müdürlüğümüz gerekli hassasiyeti göstermemiştir. Her gün şehit verdiğimiz bir dönemde Mehmetçik isminin onurlandırılması gerektiği halde onca okulun ismi yerine Mehmetçik ismi kaldırılmıştır.
Saymakla bitmeyecek kadar çok olan eğitim sorunlarımızın bir bölümünü kamuoyu ile paylaşmış bulunuyoruz. Yapılan bu düzenlemeler temelinde bilimsel, demokratik eğitim anlayışının temellerine dinamik koymak için yapılmıştır. Zararına başta öğrencilerimiz olmak üzere öğretmenlerimiz, velilerimiz ve tüm yurttaşlarımız çekmektedir. Eğitim kurumları siyasallaştırılmamalıdır. Eğitim kurumlarında rant peşinde koşulmamalıdır. A K P'nin Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyoruz. Elinizi öğrenci ve öğretmenlerimizden çekin. Kamuoyuna ve A K P'nin Milli Eğitim Bakanı'na saygıyla duyuruyoruz. Sağ olun.
Otururken.